Şimdi de size Ernesto Che Guevara'yı anlatmak istiyorum. Che Guevara kendisi insanları her gördüğünde İspanyolca Che, merhaba, selam diye hitap ettiği için adı Che Guevara olmuştur. Bizde de Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın selamı vardır. Merhaba. Bana sorarsanız Cevat Şakir Kabaağaçlı da merhaba balıkçı olmalı. Che Guevara 1928 yılında Arjantin'de doğdu. Tıp öğrenimi gördü ve tıp doktoru olarak hayata atıldı. Ama devrimci bir kişiliği vardı. Bir sözü şöyle der: Ben devrimci doğdum, devrimci öleceğim. Che Guevara doktor olarak hayatını sürdürürken Küba'ya yolu düştü, Meksika üzerinden. Ve Küba'da Fidel Castro ile beraber Küba devrimini gerçekleştirdi. Devrim sırasında emrindeki gönüllü gerillalarla beraber Batista yönetimine silah temin eden iskeleyi, limanı ele geçirdi ve limanla Havana arasındaki yolu kapatarak Batista'ya silah ulaşmasını engelledi ve Batista yenildi ve Küba devrimi gerçekleşti. Küba devrimi gerçekleştikten sonra Che Guevara Küba'da önce Sanayi Bakanlığı, sonra da Dışişleri Bakanlığı yaptı. Ve bu bakanlık görevlerini yaparken Rusya ile çelişti. Onun Rusya ile olan ilişkileri sırasında söylediği güzel bir söz vardır. Ulusların bir arada yaşaması demek, sömürenle sömürenin, ezenle ezilenin bir arada olması demektir diyordu. Che Guevara bundan sonra Küba'daki bakanlık görevini bıraktı. Önce Afrika'ya, Kongo'ya bağımsızlık savaşı vermek için, oradan da tekrar ülkesi olan Güney Amerika, yani Latin Amerika'ya döndü. Ve ne yazık ki 1967 yılında Bolivya'da bir dağ köyünde köylülerin ihbarıyla yakalandı. Yaralı ele geçti. Ve yaralı ele geçtiğinde onu Küba kökenli bir CIA ajanı teslim aldı ve bir çavuş da kurşuna dizdi. Ve kurşuna dizilmiş cesetini teşhir ettiler. Yargılamadan yargısız infazdı. Çünkü Amerika korkuyordu. Yargılamaya kalkarsa tüm dünya devrimci örgütleri harekete geçecek. O nedenle yargısız infaz edildi. Ve Che Guevara 5 çocuk dünyada bıraktı ve Che Guevara'nın sözleri kaldı geriye. Birkaç tanesini söyleyeyim. Yenildiğin zaman değil, bıraktığın zaman kaybedersin. Devrimci doğdum, devrimci öleceğim. Bir devrimcinin suratına inen tokadı kendi suratına inmiş gibi hissetmiyorsan sen devrimci olamazsın. Ve yine Che Guevara'dan bir söz. Ölüm nereden gelirse gelsin fark etmez. Yeter ki beni ayakta yakalasın. O zaman hoş geldin ölüm.